Merhaba arkadaşlar. Evet, bir gün odamı tanıtacağım demiştim. Ve bugün tanıtacağız. Bakın burası benim odam. Burada bilgisayar, telefonum. İşte burası dolaplar falan. Ama bugünkü şey benim odamı göstermem değil. Şöyle duvarlar falan güzel, Galatasaray şeyler falan var. Ben biliyorsunuz ki Galatasaraylıyım. Bugünkü konumuz kedimi sevmek. Sütlaçı yani. Nerede Sütlaç, nerede? Granny gibi kayboldu. Az önce buradaydı. Sütlaç. Arkadaşlar Sütlaç kayboldu bakın. Yok. Nerede bu Sütlaç? İnşallah kaçmamıştır. İçeride bakalım bakalım. Nerede bu Sütlaç? Oh. Nerede kaçtı bu kedi yine acaba? Burada mı? Yok, burada değil. Kardeşimin odasına mı gitti? Yok, sesle gelmiş çünkü tasma sesi. Nerede acaba bu? Kesin atladı aşağı. Kaçtı. Bakacağız bakalım. Buradan ses gelmiyor arkadaşlar. Yukarı çıkmamıştır. Yukarı hiçbir zaman çıkmıyor. Bakalım aşağı. Evet, burada sesler geliyor. Sütlaç nerede acaba?
Sütlaç burada yok.
Sütlaç burada değilmiş. Bakalım bir daha şöyle.
Görmedim yani.
Sütlaç arıyoruz. Sütlaç nerede? Sütlaçı bulamadık. İnşallah kaçmamıştır bir yere. O dışarıda bakalım. Arkadaşlar ben size bahçeyi göstermiş olurum. Dur terlik giyeyim. Bakalım sütlaç nerede? Arkadaşlar bahçeye çıktım. Nerede şu sütlaç, bir arayalım bakalım. Şimdi göstereyim size şöyle. Nerede bu? Nerede bu? Arkadaşlar bizim bahçede böyle güzel tarla falan var. Sütlaçı arayalım hemen. Ama gördüğünüz gibi yok burada. Neyse ben size ne bir bahçeyi tanıtayım. Sütlaçını madem bulamadık. Şu tipsiz kardeşim.
Annesi ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Sütlaç burada da değil. Nerede bu kedi? Hayalet kedi. Granny gibi kayboldu. Şuralara falan girmemişti inşallah. Sütlaç.
Sütlaç mı kaçtı?
He, bulamıyorum. Demin şuradan bakıyordu. Granny kaçmış. Arkadaşlar bakın şurası bahçe.
Arkadaşlar bakın şimdi içeride arayalım sütlaçı. Neredeymiş bu sütlaç? Bir ses duydum sanki ben. Nerede bu kedi? Nereye gitti bu kedi acaba? Anne kedi nerede?
Görmedim anneciğim.
Burada yok mu?
Yok. Yukarıdadır, burada
Yukarıdaydı da bulamadım. Arkadaşlar sonra hiç gitmedim ben. Şimdi biz bir daha bir yukarı bakalım. Herhalde buradaydı da göremedik. Bakalım nerede bu sütlaç? Burada mı? Arkadaşlar yatağımın altına girmemiş. Bakalım burada mı? Burada da değil. Burada da değil. Nerede bu kedi? Nereye kaçtı arkadaşlar? Çözemedim hala. Şöyle göstereyim. Bakıyorum ama yok. Arkadaşlar <laughs> video çekelim bir. Daha az önce buradaydı ama nereye kaçtı hala çözmüş değilim. Şunu bulalım da. Ne? Hayır.
Bir durdursana.
Arkadaşlar bir dakika. At. Ya atışına ben senin.
Video durdu mu?
Ya durmadı. Sütlaç nerede?
Ya odasındadır. Nerede olacak artık?
Yok.
Yok bahçede.
Arkadaşlar bir de odasına bakalım. Kendine bana sataşıyor. Ama armut koymuş, kendisini koymuş. Nerede bu sütlaç? Hop. Burada mısın lan? Burada da değil. Arkadaşlar kedi nerede? Böyle çözemedik abi. Bakalım. Burada mısın? Of ya burada da değil. Nerede bu kedi? Of. Adam şey dedi bu kesin açığa atladı. Arkadaşlar salondan da kaçmış olabilir tabi. Nerede bu? Yani aşağı inelim, arkası aşağısı çok korkutucu, bakın göstereceğim orayı size. Gelin. Duvarlarımı da kaçaktırmadan bakalım. Şöyle. Kaç kaç. Kaç. Arkadaşlar annemden kaçıyorum.
Zehroş baban geliyor.
Baban geliyor sallamaya şeyi. Neredesin?
Kaç kaç kaç.
Sen şuraya yer alın.
Kaç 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 kaç.
Ben babana gösteririm.
Kapı da kapalı ki. Hiçbir ses duymuyorum. Kapı açık değil zaten. Burası girmez bu. Çok zor.
Kalın dallara kadar asılmamış.
Arkadaşlar geçen videoda gördüğünüz kameramanın annem.
Memnun oldum.
Daha da sütlaçı bulamadık. Kapı kapandı. Ne oluyor? Granny geldi. Neyse. Şimdi bir yukarı bakalım. Eğlenceli bir video oluyor. Kapı açık gelmiş olabilir ha. Sütlaç. Burada ses gelmiyor. Arkadaşlar burası da işte çatı katı. Şöyle göstereyim. Ay, nasıl? Sıkıcı burada bir şey yapmazsınız. Yani çok. Hadi da bir çıkalım. Şimdi inelim. Şu gösterelim. Sütlaçı bulamıyoruz. Salona da bir bakalım. Salon boş şu an. Gidelim hemen. Salon bu uzun video olacak. 20 dakika sürer. Buralara bakalım hemen. Burada yok. Bakalım buraya. Burada da yok. Şimdi kedi nerede onu da çözer. <coughs> Ben öksürüyorum, niye bilmiyorum. Burada da yok. Arkadaşlar sütlaçı bir türlü bulamıyorum. Nerede bu kedi? Bakalım. Buralara. Burası bahçe arkadaş. Burası. Babam geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Yemek yapacağım ben, fasulye pişiriyorum. Hadi sen de telefonunu getir.
Ya getireceğim tamam. Arkadaşlar. Şu sütlaçı bir bulsam. Şimdi kesin bir abuk sabuk bir yerden çıkacak ama. İçeriden bir ayak sesi geldi. Arkadaşlar. Bir ayak sesi geldi ama. Arkadaşlar beni çağırıyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video sütlaçı bulacağım ve geleceğiz. Yeni videolar görüşmek üzere. Görüşürüz man. Arkadaşlar bu arada bir açıklama. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz man.